TÜRKSAT altı A'nın uzay yolculuğu genel olarak uydunun kendisi üzerinden konuşulsa da arka planda Türk mühendisliğinin geldiği noktayı göstermesi adına da çok değerli ipuçlarını barındırıyor. Çünkü bir uyduyu uzaya gönderebilmek ilk andan son ana kadar son derece zorlu meydan okumalarla karşılaşmanız demek. İletişim de bunlardan biri. Türkiye'nin yerli ve milli savunma sanayi platformlarına sağladığı üstün özellikli iletişim kabiliyetleriyle adını sıkça duyduğumuz CTech bu kez de TÜRKSAT altı A'nın tarihi yolculuğunda karşımıza çıktı. TÜRKSAT altı A yörünge transferi sırasında yetmiş bin kilometre irtifaya yükseldi. İşte bu denli uzak bir mesafeden kesintisiz ve doğru bir sinyal alabilme işini Türk mühendisler çözdü. yetmiş bin kilometre irtifaya çıkan TÜRKSAT altı A'dan sinyal alınabilmesi de bunlardan biri. CTech tarafından yerli milli imkanlarla geliştirilen sistem sayesinde Türkiye, tarihinde ilk kez bu kadar uzak mesafeden sinyal almayı başardı.